Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla Elif Lam Mim. Kendisinde şüphe olmayan bu kitabın indirilişi alemlerin Rabbi tarafındandır. Yani bazı sahtekarların o uydurduğu kitap gibi değil, Allah'ın peygamberine indirdiği hak vahye dayalı, saf vahye dayalı kitap.
İnşallah.
Yoksa onlar bunu uydurdu mu diyorlar. Uyduranlar var. Uyduran sahtekarlar var. Hayır, o Rabbinden olan bir haktır. Senden önce kendilerine bir uyarıcı gelmemiş bir kavmi uyarman için onu sana indirdik. Umulur ki hidayet bulurlar. Allah katından inmiş hak bir kitap. Ki o yarattığı her şeyi en güzel yapan ve insanı yaratmaya bir çamurdan başlayandır. Allah her şeyi en güzel şekilde yaratıyor. Mesela insanı eksikli kusurlu yaratıyor. O da imtihan için en mükemmel haldir. Eğer insan eksiksiz kusursuz yaratılırsa bayağı azardı insanlar.
Elhamdülillah.
Büyük bölümü azardı. Ama eksikli kusurlu yaratılmaları ayaklarını denk almalarını sağlıyor.
İnşallah.
Daha makul, daha tutarlı, daha mütevazi, daha mazlum olanlarını sağlıyor. Öbür türlü kim bilir nasıl olurlardı bir düşünün.
İnşallah.
Evet, inşallah.